Öncelikle metrobüs, sonra Marmaray, sonra Melek hocamızla Pendik'te görüşeceğiz. Pendik'ten sonra direkt Gebze'ye geçeceğiz beraber. Orada ilk yardım eğitimlerine başlayacağız. Eğitimi verecek Melek hocamızla. Evet, eğitim göreceğimiz yer İlke İlk Yardım Eğitim Merkezi. Hemen içine doğru bakıyoruz. Evet, eğitimi alacağımız yer tam olarak burası. Bir saniye. Eğitim başladı. Melek hocam, el sallar mısınız?